Yok ya, adamı bir kere affettik, iki kere affettik, cebine para koyduk. Adam tutturdu Faruk Tabutçuoğulları, ben senin tabutunun kalitesini test etmek istiyorum. Tamam görelim bakalım, görelim görelim. Selamünaleyküm aslanım. Bütün adamları toplayın, orduyu toplayın, garnizonu. Kel Alari'ye ziyarete gidiyoruz, ziyarete ziyarete.
Emredersiniz Hakan.
O bizim nasıl bir delikanlı olduğumuzu bilmiyor o bizim nasıl bir de... Ulan ben eksi, eksi dokuz yüz derecede donsuz geziyorum lan. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize hoş geldiniz. Ya arkadaşlar birazcık kızdım. Bakın şu yürüyüşe. Yani şu yürüyüşüme bakın, gördüğünüz gibi. Ben bana doğru böyle yürüyen bir adam görsem açarım tabutu, kendim girerim kardeşim o tabuta. Öyle öyle korkutucu bir yürü. O adamın kafaya bak lan. Ulan hadi ben şey yapalım da sen niye kısa paçalıyla geziyorsun aslanım bu havada? Hadi ben kralım. Çete liderin muhafızıymış. Kim lan bu? En iyisi patronla konuş diyor. Kim lan senin patronun? Bu mu senin dilimleyici menor? Sen dilimleyici misin aslanım?
Lan ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım.
Ha, akıllı ol. Majesteleri, bu benim için bir onur diyor. Aferin. Hayrola aslanım. Biraz hızlı konuş aslanım. Şu an zatürre oldum da <laughs> hekime gidiyorum. Doğru söyle bak, şey hızlı konuş. Eğer birinin sana dil uzattığını duyarsam onun dilini keserim diyor. Aferin. Aferin aslanım benim. Ha. Şu adam da benim gibi. Ola la takışmayın lan.
Yumruğu koyacağım kafana.
La kavga çıktı. Kavga çıktı kavga. Ayrıl. Kırarım belinizi ha. Vallahi billahi kıralım ha. Kralım kırarım. Arkadaşlar şimdi ben... O ne öyle ya? Şimdi ben bir çıkayım kardeşim. İşler iyice karışmaya başladı. Hava gördüğünüz gibi burada sisli. Havanın sislisine, İsotçu'nun sinsisine dikkat edeceksin. Arkadaşlar durumlar karıştı. Biz Kuzeyitlerle bu cephede boyun ki... Bak kızdım şu an. Tipime bak, çok kızdım. Kuzeyitlerle boğmacasına yüzüyorduk kardeşim bu tarafta. Vlandiyalı şerefsizler aldıkları yirmi dokuz bin dinardan memnun kalmadılar kardeşim. Bana savaş açtılar. Şimdi yapacağımız tek şey var kardeşim. Kuzeyitli agalarla birazcık barış yapacağız. Yani barış dediğim, Kuzeyitli agalar birazcık tabuta girmeyecekler. Biraz daha yaşama şansı veriyorum onlara. Yaşama hakkı elde edecekler. Yanlış değilsem sekiz yüz dokuz yüz dinar civarı bir ödeme yapacağım. E zaten Vlandiyalı İsotçu'ya otuz bin dinar veriyordum. Onu vermeyeceğim kardeşim. Bütün hattı bu tarafa çekeceğim. Bak hatta bu tarafa da değil. Şuradan girebiliriz bu da. Varnopoval, Vladiv Kalesi. Buradan söke söke gidebiliriz arkadaşlar. Evet mantık bu. Şimdi abicim ordumuzun bütünlüğü olsun. Diplomasiden bir dakika, bunu Melon Kalesi kime verirsin? Mevlütoğullarına veriyorum. Keşke Pidecioğullarına verseydim ya. Onlar pide çıkartıyor ya. Şimdi Kuzeyitlerle barış yapıyoruz arkadaşlar. Bütün çoğu adam barış yapmakta kararlı. Bizi benim yanımdalar destekçiler. Bir tek Bortu'yla şey, Bortu'yla Bortyor köpeği. Bortyor köpeğini zaten ben var ya. Bunlar bak kaşınıyor arkadaşlar. Ne söylüyorum? Bortyor kaşınıyor. Bu Bortyor'a tek gidiş bir bilet keseceğim yakın zamanda. Bak şimdiden söylüyorum. Bu adamın suyu ısınıyor kardeşim. Kaynamaya başladı. Dikkat etsin, yanacak yakında, yanacak. Kuzeyitlerle barış yaptık. Evet, Kuzeyitlerle barış yaptık kardeşim. Şimdi bak Vlandiyalılara topyekün hücum yapabilmek için Güney İmparatorluğu'yla da barış yapıyorum şimdilik. Gerçi bunların hiçbiri barış yapmayalım diyor ya. Güney İmparatorluğu'nun ne kadar yeri kaldı aslanım? Bir bakalım hemen kardeşim. Bir dakika şimdi. Tamam şu an barış yapmıyormuşuz. Şöyle yakınlarda mekanı kaldıysa Güney İmparatorluğu'nu hemen bir kılıçtan geç. Oo aslında iyi. Ama Vlandiyalılar o sıra bize saldırırlar arkadaşlar. Bana kalırsa biz bunlara rağmen Güney İmparatorluğu'yla barış imzalayalım. O işi bir halledelim. Evet. Yavaş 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 yavaş. Sıkıntı yok. Evet. Yani bazıları yavaş yürür kardeşim ama asla geri adım atmazlar. O yüzden Hattı sola doğru çekiyoruz. Sola doğru. Bak şimdi bak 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 Marunat'a saldırıyor. Bak Marunat'a saldırıyor kardeşim. Eceli gelen köpek cami duvarına yapar mı? Bak Marunat'a saldırıyor. Saldır aslanım saldır. Saldır hıyar oğlu hıyar saldır. Sagolina ne ya? Ben ne geziyorum ya? Kuşatma yapmak için Merinon'a geliyormuş. Merinos. Lan halıcı dükkanım gidiyor lan. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Barış yapma zamanı ya. Vallahi Güney İmparatorluğu'yla barış yaptım arkadaşlar. Tamam. Şu anda tek düşmanım kardeşim Vlandiyalılar. Haydi bakalım gidiyoruz aslanım. Haydi. Haydi yolumuz uzun haydi. Bu adamların sağ taraftan buraya kuşatma yapabileceklerini düşünmüyorum. Epinosa tarafına. Çünkü bu zamana kadar kalkışmadılar kardeşim. Bakacağız. Yalnız arkadaşlar Marunant gidebilir o zamana kadar. Biz gelene kadar e, yola çıktık ama bizim adamların benim gibi soğuğa dayanıklı bir bozayı olmadıkları için donuyorlar. Bir de yavaş yürüyorlar. Bakın ha, hadi aslanım ya.
Donduk le.
Bak az önce dediğim gibi bazıları yavaş yürür ama geri adım atmaz. Eyvallah. Vallahi bu gerizekalılar Marunant'ı alamayacaklar gibi ama bakacağız bakalım. İsotçu Aler'in şu an arkadaşlar kel kafası yanmaya başladı. Yanmaya. Şu an diyor ki ben ne yaptım lan ben? Ne yaptım lan ben? Bulaştım lan diyor. Şak. Oh ne sesi bu? Aler'in keline şaplak sesi. Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz bakalım haydi. Abicim para lazım, asker lazım. Toplana toplana gidiyoruz. Toplana toplana. Ticaret. Şunları satayım mı size? Ha satayım. Para para lazım ya. Şu kardeşim cumadan çaldığım. Tövbe estağfurullah. Şu ayakkabıları şeyleri veriyoruz. Ya biz bu adamların kalkanını niye demirci eskici gibi topluyoruz ya böyle? Bunları arkadaşlar otomatik olarak şey yapalım ya bir ara. Tamam, parayla orduyu toplaya toplaya gidiyorum kardeşim. Şanlı ordumuz geliyor. Şanlı ordumuz Vlandiyalı köpeklere doğru ilk kez yakın temasa geçmeye gidiyoruz. Haydi bakalım. Marunant'ı alabilirler yalnız. Biraz zorluyorlar. Yüksek ihtimalle kalabalıklar. Çünkü Marunant bayağıdır dayanıyor. Ama adamlar da dayanıyor arkadaşlar. Demek ki bu ne anlamına gelir? Demek ki bana Faruk Tavukçuoğullarına, Pidecioğullarına toplu... Anasını sattım, Marunant gitti. Aa gitmemiş lan. Aa gerizekalılar alamadılar. Aleri geldim aslanım, Aleri. Aleri geldim aslanım. Benim yüzümü gördüğüne o kadar sevineceksin ki aslanım. Ölmüş nenelerini temas temas kurdurmaya geliyorum. Geliyorum bekle. Arkadaşlar orduyu topladım. bin üç yüz kişilik devasa bir ordum var. Vlandiyalılarla artık savaşımıza başlayabiliriz. Arka cepheyi barış ilan ettim. En mantıklısı buydu. Şu anda bu, bu arada para gitmiyor kardeşim. Niye gitmiyor? üç yüz yirmi iki kişi Lageta'da var. Hemen Lageta'dan başlayalım kardeşim almaya. Vlandiyalılara şamarlamaya başlayalım. Evet haydi bakalım. Hadi koçlarım benim. Sağlam durun. Sağlam durun. iki yüz yetmiş kişi kaldı lan enayilerde bakayım. Ana ya enayiler iki yüz yetmiş kişi. Allah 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 Allah. Ya arkadaşlar bu Alari eskiden altını çizdiklerimizin şimdi üzerini çiziyoruz. iki yüz yetmiş kişiler çok rahat bir savaş ama girip alacağım. Hadi benim aslanlarım. Bundan sonra Vlandiyalılar en ezeli düşmanlarımızdır aslanlarım. Haydi bakalım. Bu saatten sonra lafa söze gerek yok. Siz size biz bize. Haydi bakalım gidiyoruz kardeşim. İlk Vlandiyalı kuşatmalımız kuşatmalı kuşat...
Ne diyor lan bu?
Adama bak, Usain Bolt kaptırdı gidiyor be. Aslanım benim be. Yarış atı, yarış atı, Arap atı ya. Kim bu? Arap atı. Arap Şahin. <laughs> Ar Arkadaşlar bakın Arap Şahin. Boşuna Arap atı değil bu adam ya. Oğlum duvardan mı geçeceksin? Merdiven koy, merdiven. Nereden geçeceksin? Yavrum benim sen. Sen İsveç çakısı gibi bir adamsın. Aslanım benim be. Adam hem koşuyor hem bak.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Abi E şerefsiz çıksana madem madem öyle. Sandalyeyi koydun kaçıyorsun. Ne oldu şimdi? Ya bu ne arkadaşlar böyle ya? Neyse kardeşim, sağlam şekilde iki yüz yetmiş kişiler. Amacımız en az kaybı verebilmek burada kardeşim. Burada kayıp vermemeliyiz. Çünkü daha iki üç yeri daha alalım en azından. Vlandiyalılara bir darbeyi vuralım. Adamlar adamlara anlık bir darbe vurursak. O ne öyle atladı adam orada. <laughs> Adamlar neyin ne olduğunu anlamazlar. Ya bu ne böyle kardeşim? Cüneyt Arkın bunlar ya. Atlayışlara bak ya. <laughs> Cüneyt Arkın atlayışı yapıyor ya sırayla. Açıl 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 açıl. Selamun aleyküm. Abicim ne vuruyorsun? Abicim ben ölüyorum. Abicim abicim tamam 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 tamam. Beni geliyorsun dövüyorsun tamam. Ben mi çıkayım? Ben mi çıkayım? Kaçıyoruz şimdi, kaçıyoruz kardeşim. Şimdi kaçıyoruz. <laughs> Şimdi kaçıyoruz. Şerefsiz kangal köpekleri saldırıyor bana. Gel lan gel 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 gel. Has kangal benim aslanım, gel gel. Sizin gibi arkadan vuran kangallardan değiliz biz, gel. Yalnız arka Allah Allah. Yalnız arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim. Vlandiyalıların askerler sağlam. Allah sa- samimi söylüyorum sağlam kardeşim. Samimi söyle. Lan lan çıkar. Ya da oğlum öleceğim ben ya. Ya da kardeşim ilk getirdikleri askerleri, en sağlam askerleri ilk başta saldılar üstümüze. O birazcık sıkıntı oldu. Birazcık kayıp verdik evet. Geldim yardıma koçlarım, geldim. Geldim, vur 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 vur. İndir aslanım, indir indir indir. Çok güzel. Tamam, burayı temizleyin. Çok güzel arkadaşlar, bu kadar basit. Girdik. Bakayım doksan kişi onlardan gitmiş. İyi lan, yetmiş beş seksen kişi bizden gitmiş. Ama girdik kardeşim. Girdikten sonra aynı hesap olmayacak. Bak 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 bak. Ana adam bana benziyor lan. Tamam mıyız arkadaşlar? Burası tamam gibi. Allah şükür ölmedim kardeşim. Yalnız tükürseler öleceğim şimdi. Birisi bir bana bir tükürse, yüzüme tükürse utancımdan öleceğim yani. Öyle bir canım kaldı. Tamam mıyız aslanlarım? Kapıyı açtınız mı kapıyı? Kapıları açın. Allah belasını. Hah bizimkiler geldi. Ah kapıları da açmışlar. Çok güzel. Koçlarım benim. Tamamdır arkadaşlar. Burasını aldık. Lageta bizimdir. Affedersiniz de oğlum siz gerizekalı mısınız oğlum? Bak burada kapı var, kapı kapı. Anasını sattım Spider-Man'lere sizi. Gelin şuraya ya. Hah dinle de. Bunlar laf dinliyor lan. Oğlum, oğlum laf dinliyor lan bunlar. Aferin lan. Tamamdır kardeşim. Elemanlar kaleye geri çekildiler. yirmi kişi kaldı. Orayı da aldık. Çok güzel. Tutsakları ve askerleri alalım. Ne kadar kaybımız var? Çok aşırı kayıp verdik mi abicim? İnşallah vermemişizdir. Merhamet göster, yakıp yık. Talan. Talan et anasını satayım. Talan edin talan. Ticaret yirmi sekiz bin dinarı var arkadaşlar bu şehrin. Neyse çok da ge- gerek yok. Tamamdır. Burasını aldık. Şimdi Lageta'ya garnizon bırakırsak alamazlar. Garnizon bırakma. Marunant'ı hala alamadı bu gerizekalılar. Yalnız arkadaşlar Marunant düşecek ya. Belli düşecek şimdi. Biri daha var yalnız. Ee, şey Vlandiyalı İsotçulara bilenmiş biri daha var. Gördüğünüz gibi adamları yakıyorlar şu an. <laughs> Benle birlikte birisi, birisi daha var. Şu Ingaldır köpeğini bir tutsana ya. Tut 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 tut. Tut şunu, tut aslanım tut. Ah, adam dondu. Ah gidiyor ya şerefsiz ya. Şimdi buraya asker bırakmadık. Marunant'a yardım mı edelim? Veron Kalesi'nden devam mı edelim? Veron Kalesi. Veron. Defol git şuradan. Çık. Gidin şuradan. Gidin. Lagete'yi tutun. Lagete'yi tutun. Veron Kalesi. iki yüz yirmi altı kişi var arkadaşlar Veron Kalesi'nde. Hemen girelim. Hemen girelim. Burayı kardeşim mancınıklarla giriş yapabiliriz bu arada. Yani adam yollamaya gerek var mı? iki yüz kişiler kardeşim. Yalnız biraz kayıp veririz ya. Olsun ya olsun. Her savaşa da komutan gitmez ki ama ya. Ya arkadaşlar yolladım adamları da üç yüz dört iki yüz, yani üç yüz kişi öldü bizden ya. Neyse adamlarda da iki yüz kişi. İyi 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 iyi. Trabüşeler işe yaradı, trabüşeler. Güzel. Adamlarımızı yükselttik. Bu kaleyi de aldık. Lagete'ye saldırıyorlar bu arada arkadaşlar. E, şimdi burayı da talan ettim kardeşim. Bu bunlara şey yapmayacağım. Ben alacağım. Vlandiyalıların kimseye bırakmam. İsotçu, ben isotçu fabrika kuracağım ben. Bunlara bırakmam. Konsey karşı çıkmış bile benim almama. O, o konseyin kafasını bir kırarım. Lagete'ye koşun. Lagete'ye koşun, almasınlar. otuz iki asker var Lagete'de. Çabuk çabuk çabuk. Ki kaç kişi var? Kaç kişi var? Kaç kişi gelmişler? Kaç kişi geldiniz lan? Lan yüz kırk sekiz kişiyle ordu mu olur lan? Oğlum lan kaç lan lan tut, tut, tut oğlum tut. Bu ne lan böyle Baron Heckart gelmiş. Ba nerenin baronusun aslanım sen? Nerenin baronusun?
Umarım ölmek zorunda kalmazsın.
Bir, bir alırım boynunu kilde bak arkadaşlar, bunlar da sobayla geliyorlar sürekli ya. <laughs> Guzineyle gelmiş adamlar kafasına takıp ya. Baron Heckart aslanım sen öldün. Vlandiyalıların bak sana bir şey söyleyeyim mi aslanım? Bak konuşmak istediğim bir şey var. Efendin Alari sadakatini hak etmiyor senin. Ben şimdiki efendimden memnunum diyor. O zaman sen seni şimdi yolluyorum. Efendini de yollayacağım senin birazdan aslanım. Gel buraya gel. Gel gel. Baron Heckart. Tamamdır arkadaşlar. Baron Heckart köpeğini aldı. Kuşatmak için Veron Kalesi'ne gidiyormuş. Gel şöyle. Gel gel gel. Gel. Aa gel gel. Baron Ekaragant. Oğlum bütün baronlar toplaşmış buraya. Siz nerenin baronusunuz ya? <laughs> Bu ne arkadaşlar böyle bütün baronlar gelmiş. Ben de Lazia'yım aslanım. Lazia tanıyor musun?
Ziya kurttur. Bu havalar onun havası.
Arkadaşlar şu gerizekalıları da indirelim hemen. Tamam bu kadar. Gel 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 gel. Geç kenara, zurna dürüm paket. Bunları da paketledik kardeşim. Vlandiyalılar yavaş yavaş bizim kim olduğumuzu tanımaya başladılar inşallah. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi Veron'u aldık. Bunlar Ma oğlum Marunant'ı almış şerefsizler ya. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Marunant'ı aldı bunlar ama karşılığında Lagete ile Veron'u kaybettiler. Ee, ve ben Marunant'a bu salakların kesinlikle asker koyduklarını düşünmüyorum. <laughs> O yüzden bence bom... Aha yüz kişi var bakın gördüğünüz gibi. Direkt gider alırız orayı Marunant'ı. Veron Kalesi kimin olsun? Gasilaneoğulları'nın olsun hadi tamam. Bortior ile ilişkim azalacak. Bortior'u ilişkiyi bırak. Bortior'un ben Alari'nin yanına gömeceğim Bortior'u. O beklesin. O beklesin. Hemen Marunant'ı sökelim. yüz kişi var arkadaşlar. Asker yollayacağım. Kim o? Alari. Alari orada. Alari orada. Alari orada. Alari geliyorum aslanım. Eski dostum geliyorum. Olmayacak dua değildik Alari. Sen amin demeyi bilmedin aslanım. Kaç. Kaçacak delik ara aslanım. Kaç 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 kaç. Köpek Alari arkadaşlar. Köpek Alari kaçıyor. <laughs> Yakında görürsünüz. Topraklarını da terk edecek köpek. Göreceksiniz. Hemen kardeşim iki tane trobuşe koyuyorum buraya. Direkt yüz yirmi altı kişi elemanlar. Söküyoruz Marunant'ı. Aha Alari gel. Alari gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel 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 konuşalım gel. Kapıda bekliyorlar. bin iki yüz kişi. Onlar da bin iki yüz kişi. Dur ama bak biraz bekle. Buradan sana sekeceğim. Dur. Dur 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 sekeceğim dur. Şu trabuşemi yapayım sekeceğim. Şimdi arkadaşlar adam kaybetmemeliyiz. Asker göndereceğim. Oğlum sakın kayıp vermeyin oğlum. Sakın kayıp vermeyin oğlum. Alari ile V S'ye çıkacağız oğlum sakın. Anasını satayım çok kayıp veriyoruz. bin kişinin altına çıkarsak savaşı durdururum arkadaşlar. Allah bin kişinin altına sarktık. Oğlum yüz kişi at. Al şurayı ya tamam. Tamam yetmiş. Askerler heh gel gel gel. kırk kişiyi geri aldım. Tutsakları aldım. Oğlum bunlar eksi bir arkadaşlar. Ne bu? Birlik morali. Bunları alırsam birliğimin morali tut Düşer ya. Aseray genci. Genci niye alayım ben ya? Bu genç biz beni satar. Büyük bir savaş çıkabilir. Alari'yi keseceğim. Hemen talan ettik burayı. Asker topla. dört kişi de buradan aldım. Tamam, bin iki yüz kişiyim. Alari gel. Düşünüyormuş Alari. Gel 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 gel. Yavrum benim be. Yavrum benim, meydan muharebesi. <laughs> Arkadaşlar meydan muharebesi. Oğlum Alari senin gözün... Bu Alari değil ki. Alari benimle niye konuşmuyor lan? Burada Alari yok mu ya? Arkadaşlar Alari kaçmış. Aa burada Alari. <laughs> Alari yavrum, niye köpeklerinle konuşturuyorsun? Sen git aslanım. Tasmanı tutan sahibin gelsin aslanım. Senin gibi köpeklerle ben iletişim kurmam, komünikasyon kurmam.
Olur söylerim.
Ben Faruk, sen kimsin aslanım? Lukant. Ben Deygunrik'ten Lukant. Topraklarımızı bize Alari verdi ve sadakat yeminimize bağlıyız diyor. Size topraklarınızı Alari verdi. Sizi de o toprağın altına sokmak benim borcum aslanım. Tabutçuoğullarının. Lagete'yi ele geçirdiğini duydum. Lagete'yi bırak, senin gözüne ne oldu?
Ne olmuş?
Diğer gözüne de bir yumruğu çakarım, o da gider ha. Bütün topraklarınızı topraklarıma... Ben size demedim mi lan arkadaşlar, bilirsiniz. Ben Alari'ye not yolladım. Bir gece ansızın gelirim köpek Alari. Krallığını krallığıma katarım dedim. Benden sürekli para istedi. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Bugün şans senden yana değil. Yok ya. Arkadaşlar meydan muharebesi o zaman. Meydan muharebesi. Bizim Ilıcalı cinler hazır mı? Burada var bir tane Vindar var. Güç seviyeleri çok yakın birbirine. Eşit, hatta eşit. Güzel bir şeyle bu adamları alabiliriz. Hadi bakalım aslanım. bin iki yüz on altıya bin iki yüz doksan beş kişi. Asker göndersem ne olur arkadaşlar sizce? Meydan muharebesine girmesem. <laughs> Alari, Alari ne yapıyorsun? Ulan keşke Bilgecan dedeyi dinleseydim. Allah kahretsin gelmeseydim. Ah kel kafam ah. Beyler hazır mıyız? Arkadaşlar biraz asker göndereceğim ilk etapta. Durumlar kötüye giderse ben de gireceğim savaşa. Hadi benim koçlarım bakayım göreyim. Arkadaşlar ölüyoruz. <laughs> Biraz adam kaybetmeye başladık. Evet evet biraz kaybediyoruz. Kim şu an daha fazla adam kaybediyor? Biz mi? dokuz yüz yetmiş. A arkadaşlar altı yüz yedi, altı yüz kişiye kadar bekleyeceğim kardeşim. Ondan sonra ben dahil olacağım. Dur. Bir dakika, orduyu geri çektim. Tamam, beş yüz elli dokuza yedi yüz otuz üç. Saldır. Şimdi nasıl yapıyoruz kardeşim? Bu stil iyi midir? Güzel. Güzel. Hadi benim koçlarım. Hadi benim koçlarım, size güveniyorum aslanım. Alari aklı varsa arkadaşlar, bence bana kalırsa Alari'nin, köpek Alari'nin yeri eşeleye eşeleye kaçacak delik araması lazım. Çünkü bu agalar Alari'yi affetmeyecekler. Ve ben Alari'yi ele geçirirsem Alari'nin kardeşim sonunu getiririm bugün. Bu kadar net söylüyorum. Acımayacağım yani, acımayacağım. O devir geçti, acıma devri. Hadi koçlarım, güveniyorum size. Dur şimdi ilk adam ben alayım. Şu adamı alın ya. Anasını satayım, pusuya düştüm. Kancık pusuya düştüm, dur. Al araya, al araya aslanım, al araya, al araya. Oğlum bir kişi gelmiş. Heh, ben aldım, tamam. Hadi benim kuşlarım, saldırın. Saldırın kuşlarım. Saldırın, büyük savaş başladı. Meydan muharebesi başladı. Meydan muharebesi başladı. Hadi benim kuşlarım, size güveniyorum. Vurun aslanım, vurun. Vurun, hepsine vurun. Vurun, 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 vurun. Bir tane Vlandiyalı sağ kalmasın. Bir tane Vlandiyalı sağ kalmasın. Bugün, bugün intikam vakti. Bugün verdiğimiz paraların intikam vaktidir. Hadi. Günlük otuz bin dinar. Ben okçuları indirmeye gidiyorum. Ver benim baltamı. Kara baltamı ver. Yavrum benim. Getir baltayı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım şuradan sıradan başla. Oh, uh. Arkadaşlar şu okçuları ben indireceğim. Kaçma kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun? Kaçma kaçma. Daha arkadaşlar şerefsiz Alari de sağlam adamlarla gelmiş. Şerefsiz boş adamlarla da gelmemiş ha. <laughs> Anladı tabi. Tabutçuoğulları beni nerede bulsa kesecek diye. O çevir şunu. Şu şu şeyleri indirmemiz lazım başta.
Yavrum benim be. Ne vuruyorum ha. Vallahi arkadaşlar geleni geçeni kesiyorum ben. Geleni geçeni. Çok güzel, çok güzel, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Acıma vur ya. Tamam çok güzel. Arbaletçi keskin nişancı indirdim. İmparatorluk muhafızı. Allah adamı ezdim yanlışlıkla. Dur şimdi, dur şimdi. Şu arkadaşlar şuraya doğru. Oğlum adamların boyu yetmiyor ya. Benim şey. Şu arkadaşlar şu keskin nişancılar var ya. Onları indiriyorum kardeşim. Onlar bizim adamları çok indiriyorlar. Çok güzel. Yalnız benim işim bitmek üzere, bana yardım lazım. Yani biraz da işe yararlar inşallah. Arkadaşlar ben öleceğim. Vallahi kardeşim otuz kırk kişi indirdim. Bizim adamlar daha sağ gibi ya. İyi iyi iyi. Güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Çok güzel. Allah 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 çok heyecanlı.
Atınızdan inmenizi rica edeceğim.
Anasını sattım adamı. Atışağa kalktı. Tamam çok güzel. Hadi koçlarım, hadi koçlarım, biraz daha, biraz daha, biraz daha dayanın. Şunu ben bir keseyim hemen. Allah çok güzel. Arkadaşlar şu keskin nişancılarının alayını indirdim kardeşim. Ben yapacağımı yaptım artık. Geldim geldim geldim. Ya oğlum tamam çok güzel çok güzel. Vallahi ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum artık, ben kaçıyorum. Arkadaşlar benim işim bitti. Vallahi bayağı bir kişiyi de indirdim ama yine. Miloş, Miloş aslanım. Miloş ne oldu aslanım? Ameliyat yerine mi geldi?
Niye böyle oldu ya?
Gerizekalı Miloş, sana zamanında demedim mi lan bizim tarafa geç diye? Ben sana demedim mi sen ben seni La Liga sporcu futbolcu yapacağım, La Liga'ya vereceğim, satacağım diye. İşte Milos gitti arkadaşlar, gitti. Milos gittin aslanım. Morcan. Morcan mı? Morcan mı? Bu ne ya? Borcan. Fırın bu, fırın tepsisi Borcan. Amalgun. Barones Kaletiti. Ya yengem sen nereden geldin gözünü seveyim, git açma poğaça yapsan. Sen de öyle bir şey aldım ben ya. Alari nerede? Alari, Alari. Bana Alari. Bu kim lan? Teşekkürler yabancı yardım için diyor. Sen kimsin oğlum? Ne yardımı lan? Kimsin sen? Suriye soylusu. Git lan. Kont Kadugan seni burada görmek güzel fa- Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Konsey mi toplandı? Kim bunlar ya? Bir dakika arkadaşlar, ben kimle savaştım lan az önce? Alari nerede lan? Oğlum kaçmış lan şerefsizler. Lan yedi yüz kişi kayıp verdim. Kaçtınız mı lan? Arkadaşlar köpek Alari kaçtı ya. Ya kardeşim olaya bak, nasıl kaçar ya? Ya şerefsiz köpek ya. Bak kaçtı. Arkadaşlar şerefsiz Alari kaçtığı için Miloş'u infaz ediyorum. Gerizekalı Miloş'u, o hıncımı ondan alacağım.
Ne kadar güvendiğim arkadaşım varsa hepsini beni yarı yolda bırakır lan. Hepsini beni satar lan.
Tamam kardeşim, bari bir kişiyi indirdik, ne yapalım ya. Şimdi toparlanın aslanlarım, toparlanın, bizim ekip toplan. İyi bari hızlı toplanıyoruz. Ya nasıl kaçar arkadaşlar, gözünü seveyim, nasıl kaçar ya. dört yüz kişiyi bıraktı kaçtı şerefsiz sonra ya. İşte bu öyle öyle öyle. Bunu, bunu şakşaklayacaksın bu adamı ya. Başka bir şey değil yani. Kaçtı şerefsiz. Warmund'un ordusu geliyormuş. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Düz gel düz. Düz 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 düz. Nereye geliyorsun sen? Kuşatma yapmak için Marunant'a geliyormuş. Aa gel gel. Gel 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 tut. Çevir. Çok güzel be, çok güzel. Burada Alari var mı Alari? Sizde mi Alari? Yok arkadaşlar, Alari dediğim gibi herhalde eşik yaptı kendine, eşeleye eşeleye toprağa kaçtı. Ya da kendini denize de atmış olabilir şerefsiz. Anladı tabii benim onu keseceğimi. Neyse kardeşim gidelim o zaman şuradan. Durmak yok. Şurası, şu hattı almamız lazım. Ne alaka burada bunlar ya? Gersesos Kalesi niye bunların kardeşim? Hayrola ya? Hayır olsun inşallah ya. Gidelim hemen. Bunlar daha toplanamazlar, ben size söyleyeyim. Bunlar daha kardeşim orduyu toplayıp gelene kadar biz alırız orayı da. Zaten az adam toplamışlar. iki yüz elli iki kişi var burada. Güzel, iki yüz elli iki iyi. iki yüz elli iki iyi. bin kişi olursam hiç girmeme gerek yok. Direkt asker yollayıp alırım buraya. Trabuşe murabuşe koydum arkadaşlar. Ya şu inşaatçı lazım bana bir tane ya. Bir tane inşaatçı alsak var ya orduya. Bence çok rahat alırız burayı da. Yani şu Şunları çok daha hızlı yapabiliriz bu arada arkadaşlar. Onun için işte bir tane adam gibi bilen birini alalım ya yanımıza. Tamam, şu şekil kardeşim. Şu şekil üç tane cihaz yaptım, yolladım adamları. Birazcık yine toparlayacaktır. iki yüz otuz iki kişiler. Tabii üç yüz kişi, üç yüz elli kişilik bir kayıp verdik arkadaşlar. Malum kayıp veriyoruz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ben olmazsam tabii kapıyı açmak bunların akıllarına gelmiyor. Bunlar böyle saldırıyor. Gersegos Kalesi de bizimdir. Çok güzel. Marunant'a adam bıraktım ben ya. Ulan bir yirmi otuz kişi bıraksa mıydık ya? Ana var lan yetmiş seksen kişi Marunant'ta. yüz yüz elli kişilerse alamazlar Marunant'ı. Güzel, orayı da tuttuk. Çok çok güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Yalnız benim agalar biraz sinirlenmeye başladı arkadaşlar. Biraz uzun yol, yol yapıyoruz. Malum. Ingalter ne ya? Ingalter Leviosa anasını sattımın Harry Potter gelmiş ya. Dur ya. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor burada? Git ya. Ne yapıyorsun sen? Şunu da alalım hemen. Çok güzel. Tamam. Şimdi bana biraz para lazım. Şehirlerimizden bir güvenliği sağlamamız lazım. Nasıl yaparız? Kaç para var burada? Şunları satalım. Para lazım arkadaşlar. Şu Marunant'a aslında bir tane yoldaş alsak koysak. Şu tutsakları bir sattım öncelikle. Kaç parası var buranın? elli yedi bin dinarı var. Valla şunları bir vereyim ben. elli yedi bin dinarı bir alayım onlardan. Sıkıntı yok. Yoldaş sınırım da var arkadaşlar ya. Yoldaş, full yoldaşları aldık. Buraya kimi versek acaba ya? Vlandiyalı birisini vali olarak atayalım olmadı. Milis kuvvetlerini eğitsinler. Burada adama ihtiyacım var şu anda. Çok daha fazla bir hat çekmemiz lazım. Şey adam yani çok daha fazla adam olan bir hat çekmemiz lazım. Duvaşal Doğan. Oğlum Duvaşal Doğan sen de hep başı çekiyorsun. Her yerin valisi oldun aslanım. Aynı anda nasıl bin tane yerin valisi oluyorsun ya? Aa bir tane yoldaş alabiliyorum lan. Var mı lan yoldaş olacak bana? Yok anasını satayım böyle iş. Maronant'ta yok. O zaman şöyle yapalım. Birini buraya verelim şimdilik. Selma gel buraya Selma. dört gün yolculuk edecekmiş. Selma gel. Burada milis kuvvetlerini eğit Selma. Burada adama ihtiyacım var. Para da bırakayım ben size. beş al on bin dinar para bıraktım buraya hadi. on bin iki yüz bak iyi harcayın ha. Omor, Omor'u almışlar. Omor kimindi ya? Bizim değildi sanki arkadaşlar zaten. Yok yok Omor bizlik bir şey değil herhalde. Neyse dur bakalım. Şimdi arkadaşlar hedefimdeki bir sonraki şehir. Bugünün son şehri e, Penkanok olacak. Stratejik bir hat oluşturmak için orayı da almam lazım. Bu bak zaten şehri koyduk mu adamlar orla uğraşırken buraya gelmesinler yani. Mantığım o benim. Ya bizim birlik hızlı ele geçirilmiş. Oğlum kaçamıyor musun? Hani hızlıydın sen ya? Şuradan arkadaşlar askerleri toplaya toplaya gidiyorum. Dungulangs'ın giderim. Dunglans. Dunglangs'a bir gidelim abicim. Bir şey yapmadan. Gersöz Kalesi'ni kime vereyim? Kefenoğullarına vereyim ya. Kavli kanlı baltaya verdim. Hadi herkesin biraz bir yeri olsun ya. Korusunlar. Her yeri ben koruyamam kardeşim. Şimdi Dunglans. Barış anlaşması mı yapmışız lan? Kimle lan? Burada kaç para var? Uf, yüz bir bin dinar var burada ya. Her şeyi satıyorum arkadaşlar. Şu ağırlıktan bir kurtulalım biz kardeşim. Aa, ben donu da sattım yanlışlıkla. Bak dur o da gitti ya. <laughs> Alayını veriyorum arkadaşlar. Alayını veriyorum. yüz bin dinar para alacağım buradan. Onu da şehire yatıracağım ki e, biraz çalışsınlar, mal toplasınlar. Ya normalde savaş vergilerini aktif edecektim. Gerek kalmadı. İyi bari. Oğlum ya dur ya. Sen bana o zaman şu atları ver madem, dur. Arkadaşlar dur, saçma oldu. Dur bir daha yapacağım dur. Çünkü elli bin dinarı boşa veriyorum ben. Veremeyeyim lan elli bin dinarı boşa. <laughs> yüz iki bin dinarı buradan aldık. Ham bölgesine git. Shaman Press. Kim nesin sen ya? Dunglex'a gezgin. Geziyor musun? Pekala yabancı. Benim adım Faruk. Evet elbette. Anlat bakalım kaç para istiyorsun sen? yüz on sekiz bin dinar istiyormuş. Sen gerizekalı mısın? Genç bir kadın varmış, para bırakacakmış. O kadın seni dolandırıyor gerizekalı. Git şuradan. Parayı kim kaybetmiş buna vereceğim ben ya. Vallahi hadi aslanlarım benim. Hadi gidiyoruz Penkanok'a. Hadi koçlarım. Buradan da asker topla. Al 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 al.
Arkadaşlar sekiz yüz bin dinarım oldu ya. Savaş vergilerini devre içine alacaktım. Gerek kalmadı valla. Şimdi şurayı da sökersek tamam kardeşim. dört yüz yetmiş dokuz kişi var içeride. Buraya ben kendim girmeyi düşünüyorum bu arada. Şey yapalım. Ya bunları yapma anasını satayım. Koşun oğlum ya. Buna bir sıkıyor adam, gidiyoruz ya. Buraya girelim. Buraya girelim. dört yüz yetmiş dokuz kişi güzel. Hiç sıkıntı değil. Alırız rahat. Hadi koçlarım, Perkanok'u da alıyoruz. Burayı üs haline getiriyoruz. Üs üs. Üs yapacağız buraya. Üs. Arkadaşlar burayı bu arada stratejik bir üs haline getireceğim. Çünkü Vlandiyalılar sanıyorum ilk buraya saldırırlar. En yakın e, çoklu şehirlerine burası yakın çünkü. Burayı aldıktan sonra kardeşim buraya garnizonun hepsini koyacağım şimdi. Burayı geçemeyecekler zaten. Sıkıntı kalmayacak yani, evet. Paraya ihtiyacımız olursa da dediğim gibi birazcık para dökeceğiz. Askerlere maskerlere savunma için. Onun için de kardeşim bilmiyorum, para yetmezse de savaş vergilerini devre içine sokarız. Gerçi gerek kalmaz gibi geldi bana. sekiz yüz bin dinar topladık zaten ama. Bakalım kardeşim, bakalım. Hadi koçlarım, hemen alıyoruz burayı, hadi. Batanya cilalısı bir adamı indirdi. Bak dikkat edin, cilalıyor adamlar bizi. <laughs> Allah, pesto sosu öldürdüler. Pesto sosun kafasına sıktılar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kalan sahalar bizimdir. Hadi aslanım, yeni soslar. Barbekü sos, ranch sos, hadi. Saldırın. Arkadaşlar ben ben yine girdim kardeşim şimdi. Ben yine girdim. Taktiğimi yapıyorum şimdi. Tamam, çok güzel. Gel. Hop gel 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 gel. Kaçma gel. Oğlum tek ayak yürüsüne yürüme ya. Keskin nişancıları indirmek lazım. Sıkıntılı şerefsizler ya. Lan. Keskin nişancıları indiriyoruz. Arkadaşlar onlar indikten sonra bir problem kalmıyor ya. Onlar en sıkıntılılar. Geliyorum aşağı, geliyorum. Şuradan lan lan dağılın lan. Bizim adamların çıkabilmesi için birazcık şu hattı kırmam gerek. Maksat kardeşim adamları oyalamak. Merdivenden çıktıkları anda olay biter. Tamamdır, hattı kırdık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Penkanı. Oğlum bu şehir bize ara bizim değil. Adam oraklılar geldi. Oraklılar geliyor. Orak... Lan Assassin's Creed'e bak. Lan lan lan, lan bizim adamı. Allah bizim adamın kafasına çekiçle vurdu. Tamamdır arkadaşlar, müthiş bir savaş. Müthiş bir savaş yönetimi. Bizim adam öldü. Tamam, burası bize. İn aşağı. Abicim. Abicim. Sakin.
Ne sakin lan?
Bak bak bak, benim adamı mızraklıyorlar. Bak bak, anasını sattım, çıplaklar geldi. Çıplaklar geldi, çıplaklar. Lan! Lan bırakın lan. Tamam tamam, ağlar. Ağlar, tamam. Tamam tamam tamam, yanlış oldu, tamam. Salın beni. Beni sal. Arkadaşlar ben ölüyorum. Ya arkadaşlar yanlışlıkla merhamet ettim şerefsizlere ya. Tamam kardeşim. Birazcık yine üç yüz beş yüz beş yüz kadar kayıp verdik. Aa, olsun olsun, sıkıntı yok. Penkanok bizimdir. Şimdi Storius tepelerden. Tepelerden gel bakalım bir konuşalım seninle. Majesteler izin verin kendine tanıtayım. Tamam bir tanıt bakalım koçum. Üzücü bir hikaye. Kaç para istersin?
Elli lira verin yeter. E sizin de durumunuz belli.
Üç, işte bana böyle adamlar lazım. <laughs> Cebine sigara parasını koyacaksın, adam seninle çarpışmaya gelecek. Hadi bakalım. Tamam koçum, seni ben buraya şey yapayım mı? İstiyor mu? Vali. Yönetilen yerleşke günde sıfır nokta beş milis kazanır. Başka şöyle daha delikanlı var mı ya? Targayı boz var arkadaşlar. Burası biraz önemli de. Targayı boz olabilir aslında ya. Tamam. Targayı bozu vali atıyorum. Bir tane yoldaş fazla aldım. on bin dinar buraya yatırdım. Abicim sadakat nasıl? Kötü. Kötü. Neyse burada daha bir sürü şey yapılacak arkadaşlar. Bunların hepsi yapılacak bakın. Burası çok gelişmemiş. Penkanok'u aldık. Çok güzel. Tamam. Şimdi Penkanok'a ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ağlar. Arkadaşlar çok güzel bir hat açtık Vlandiyalılara. Kardeşim faturalı hem de faturalı hat. Müthiş bir hat girdik buraya kardeşim. Bakın Vlandiyalılar artık titremeye başladılar.
Çok güzel gidiyoruz şu anda. Muhteşem gidiyoruz. Gücümüze güç katıyoruz. Bugünlük burada duruyorum kardeşim. Buradan temizliğe temizliğe gidip yüksek ihtimalle Alari köpeği zaten bana yalvarmaya gelir birkaç güne. Bakacağız. Bakacağız kardeşim, bakacağız. Bakalım o aldığı paralarla neler yapmış göreceğiz. Şimdilik burada duruyorum kardeşim. Müthiş gidiyoruz. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Alpagut, Kaan Çapar, Necmi Onur Okumuş, Scorpion kırk dört, Mustafa Bacaksız, Abdurrahim Cimen, Refik Deniz Kalafat, Erdem Ç, Halil Cihat Darıcıoğlu, Oğuz Özkurt, Mert Bilal Sarıcan, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu, Mustafa Eren, Mehmet Şimşek, Türk Hava Yolları'ndan Ördek Furkan, Bersan Çakır, Yusuf Saray, Alper Erdoğan, Ali Karaaslan ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.